Merhaba arkadaşlar. Gıda Teknolojisi bölümüyle karşınızdayım. Ee, videomuzda Gıda Teknolojisi bölümünü mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Ee, Gıda Teknolojisi bölümünün hem iki yıllık bölümü hem de dört yıllık bölümü var. Ee, daha önce iki yıllık bölümünü anlatmıştık. Ee, bu videomuzda da lisans bölümünü yani dört yıllık bölümünü inceliyoruz. Arkadaşlar dört yıllık Gıda Teknolojisi bölümü için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise yüz seksen. T Y T'nin etkisi yüzde kırk, A Y T'nin etkisi ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri yüzde yirmi etkili. A Y T'de sizin çözmeniz gereken testler matematik ve fen testleri yine her biri yüzde otuz etkili. A Y T'deki diğer testleri de çözebilirsiniz elbette. Ancak diğer testleri çözmeniz sizin sayısal puanınızı etkilemez. E, yalnız sözel ve eşit ağırlık puan türlerine de sahip olabileceğiniz için e, tercih, e, alan dışı tercih yapabilirsiniz. Yani sözel veya eşit ağırlık bölümlerinde tercih listenizde gösterebilirsiniz. Arkadaşlar bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bölümü bitirenler belediyeler, çevre koruma laboratuvarları ve ilaç işletmeleri, Hıfzı Sıhha Enstitüsü, içme, kullanma, sanayi sularının, et, süt ürünleri, şekerli ve unlu gıda ürünlerinin üretildiği işletmelerin kalite kontrol merkezleri, İl Sağlık Müdürlükleri, su ürünleriyle sebze ve meyve ürünlerinin işlendiği ve depolandığı işletmeler, Tarım ve Orman Bakanlığı laboratuvarlarında görev alabiliyor. Peki yaptıkları iş ne? Hububat ürünlerinin, süt ve süt ürünlerinin, çeşitli et ürünlerinin, bitkisel yağların, meyve ve sebzelerin işlenmesinde çeşitli teknikleri kullanır diyebiliriz. E, atama konusunda şanslı bir bölüm değil arkadaşlar. E, eğer yanlışımız yoksa son beş yıl gerçekleştirilen K P S S atamalarında e, bu bölüme ne yazık ki hiç kontenjan ayrılmamış. E, bu yüzden bölümü bitirenlerin e, çalışma alanlarının özel sektör olduğunu söyleyebiliriz. E, olası bir atamada bölüme kontenjan verilirse ve kamu kurum veya kuruluşlarına atanabilirseniz alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Ee, özel sektörde de üç dört bin liraya çalışmanız mümkün diyebiliriz. Bölümle ilgili herhangi bir e, bilgi değişikliği, bir güncelleme olursa videonun altında açıklama bölümü var. E, bu güncelleme ve bilgilendirmeler burada yapılacaktır arkadaşlar. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa, yanlış olduğunu düşündüğünüz bir bilgi varsa açıklama bölümünü inceleyin. E, muhtemelen orada gerekli düzeltmeler yapılmıştır. Bölümü daha yakından tanımak isteyenler için ayrıntılı bir tanıtım yazısı da hazırladık arkadaşlar. E, dilerseniz Google'a Gıda Teknolojisi Bölümü elizan nokta net yazarak e, web sitemizden bu ayrıntılı tanıtım yazısını inceleyebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.